Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere benim 3 tane köpeğim var. Birisi Jessica, birisi Rex, diğeri de Baron. Baron'u da çekeceğiz. Zaten videonun başında göreceksiniz. Biraz birbirlerine girdiler. Ben orada direkt müdahale ettim zaten. Videoyu kesip müdahale ettik hemen. Oraları pek göstermek istemedik. Zaten video kesildikten sonra hemen bunu kaldırdım, kucağıma aldım. Üstüm başımda battı hatta. Kolumun buraları falan çamur oldu hep arkadaşlar. Rex şu an 11 aylık oldu arkadaşlar. İkisi kardeş aslında ama Rex'in babası başka, Baron'un babası başka. Anneleri bir ama. Aynı annedenler. Normalde gayet iyi anlaşıyorlar ama bazen arkadaşlar birbirlerine girdikleri oluyor. Rex'i şöyle gösterelim. İyice bir kilo aldı. Tosun gibi oldu. Niye bağladım diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Rex ya çok hareketli bir köpek. Yerinde durmadığı için videoda gösterebilmek açısından bağladım. Renkleri çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle yakından da gösterebilirim isterseniz. <clears throat> Şu kafasının üstü olsun. Sırtı falan. Tüylerini çok iyi dizdi. Yüzü biraz pitbull'u anımsatıyor. Bakın. İşte arkadaşlar bazen birbirlerine girdikleri oluyor böyle. Ama onun dışında pek de bir <laughs> sorunları yok. Öp. Öp dedim, yala demedim. Dur oğlum, poz verelim ya. Manyak. Hemen yalıyor. Hı? Neyse arkadaşlar. Rex bu şekilde 11 aylık. Bahçeye hayatta kedi, yabancı kuş, yabancı kuş bile sokmaz arkadaşlar. <laughs> Kuş uçurmazlar bahçede. Baron da özellikle aynı şekilde fare, kedi, sansar falan hiçbir şekilde hiçbir şey giremez bahçeye. Görüyorsunuz o da beni çok seviyor. O da yanıma geldi. Şimdi direkt seni bir salalım abicim. Gel buraya. Baron Reis'i anlatacağız şimdi. Abini.
Rex kameramana saldırıyor arkadaşlar. Neden bağladığımı şimdi daha rahat anlamışsınızdır. Arkadaşlar Baron şu an 2 yaşına girmek üzere. 2 yaşına tam girmedi daha. Tam hesaplamam lazım onu. Çünkü aldığım tarihte fotoğraflar falan var. Saymadım o günden beri çok. Ön ayağı hafiften yamuk arkadaşlar. Ama koşuşunda falan hiçbir şeyine engel değil bu. Bu da aynı şekilde bahçeye kedi, fare, sansar, gelincik hiçbir şey sokmaz. Çok sert bir köpek arkadaşlar. Biraz böyle masum durabiliyor ama kedileri cidden hiç sevmiyor. Birkaç kere bir vukuatı oldu. Ama görünüşüne bakın, şu an gayet sakin bir köpek gibi duruyor. Çok da yakışıklı arkadaşlar. Şu karizmaya bakın. Gül oğlum bir de. Smile yapıyor diye. <laughs> Şöyle bir de salalım arkadaşlar. Bahçede gezerken gösterelim. Gelin. Gel. Arkadaşlar bahçenizi korumak için öyle nasıl diyeyim ahım şahım bir şeyler yapmanıza gerek yok. Böyle sağlam iki tane köpek bulursunuz. Hiçbir şey yapmasa bile, havlasa bile sizi uyarır zaten. Jessica bile bahçeyi koruyabiliyor o küçücük boyuyla. Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Sadece arkadaşlar havlıyor mesela. Sesi biraz ince onun. İnsanı direkt uyandırıyor. Ben kalkıp bakıyorum bir tehlike var mı yok mu. Zaten bu ikisi de var. Bunlar hem havlama açısından hem de yabancı biri girdiği zaman tutar arkadaşlar. Hayatta acımaz. Kedi giremez, fare giremez. Sansar, gelincik hayatta giremez arkadaşlar. Çünkü bunlar devamlı bahçenin içinde tetik halinde geziyorlar, bahçeyi koruyorlar. Gördüğünüz gibi devamlı keşif halindeler. Arkadaşlar ben normalde köpeklerimi her zaman her akşam bağlayıp gezdiriyordum.
Yoruldum, nefes nefese kaldım. Ama arkadaşlar şimdi korona nedeniyle biliyorsunuz benim yaşım itibariyle bir de zaten karantina altındayız. Pek çıkamıyoruz. O yüzden köpeklerimi çıkartamadığım için bahçem geniş, yeterince koşup eğleniyorlar ama sosyalleşmeler için ara sıra böyle farklılık olsun diye her akşam çıkartıyordum. Ama şimdi maalesef dışarıda çıkamadığımız için bahçede böyle topla falan <laughs> oynatıyoruz işte hayvanları. O şekilde eğlendirmeye çalışıyoruz. Rex gel buraya. Gel. Hadi. Tellerini içme, telleri içme, gel böyle. Hayır. Dağıtmadan tutuyor arkadaşlar. Gel. <laughs> Pitbull gibi mübarek. Hayır. Hayır, patlatacağım. Patlatmak yok. Oynuyoruz. Kameraman eğil. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Benim bahçemi Rex ve Baron koruyor. Jessica da alarm niyeti görüyor. Ama Jessica şu an burada değil, bildiğiniz üzere erken yanında bıraktık onu. Bakalım inşallah onun da çiftleşmesi olur arkadaşlar. <laughs> Baron uyuyor mu oğlum? Bugün sizler onlarla oynadık biraz. Sizlere de gösterdim. Bir de köpeklerimin hakkında biraz bahsettim sizlere. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.